<laughs> Hadi gel bikinilerimizi giyelim. Ha? O da neyin nesi öyle? İnanmıyorum. Dur dur. Saklan kız bebek Sonic. Galiba erkek hayranlarım bizi bulmuş. <gasps> Eyvah geliyorlar. Saklansana. Koş çabuk, eve gitmemiz gerek.
Berca aşkım, neredesin?
Berca aşkım, gelin kaçmayın.
Berca aşkım, gelin kaçmayın benim yavrum.
Ay kız bebek Sonic geliyorlar. Çabuk ne yapacağız?
Aşkım gel buraya aşkım.
Saklan saklan, evin içine gir, bizi görmesinler. Kız bebek Sonic evin içine girsene.
Yok burada yok Berca abla, yok burada. Yanlış geldiniz, gidin buradan.
Eyvah ya, onları oyalıyor. Benim bu evden bir an önce bir yol bulup çıkmam lazım, kaçmam lazım. Hemen şuraları kıralım ve camdan kaçacağım. Hoppa, işte aşağı indim. Onlar eve girdikten sonra motoruma binip kaçmam gerekiyor. Yoksa var ya peşimden asla ayrılmayacaklar. Görüyorum onları, hala kapımın önündeler. Kız bebek Sonic onları oyalasın. Ben de şurada